Çiğdemler ki ben arayım, yiğit başına belayım. Yardan ayrı düştüm gayrı, benden araya çiçek var mı, çiçek var mı?
Biz devlet tiyatroları olarak bu tip ustaları mutlaka sahne üstüne taşımaya çalışıyoruz.
İşte bu saz bir köşeye sığınıp bir kuytuya saklanmak istediğinde benim elim ayağım, kaşım, gözüm, ekmeğim, aşım, karanlığımı aydınlatan bir ışıktır. Nevruz çiçek oldu dağlar, eli gurbet elde ağlar, elde ağlar.
Sayın Başkanımızın İstanbul'daki programından dolayı burada olamadığından vekaleten onun adına sizlere hoş geldiniz diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum, sağlıklar sunuyorum. Burada bu gece çok güzel bir atmosfer yaşadık. Gerçekten Osman Hocam'ı tebrik ederim. Başarılarının devamını dilerim. Bizlere bu atmosferi yaşatmakta öncülük eden Sayın Belediye Başkanımız Hasan Sopacı Bey'e, Kültür Bakan Yardımcımız Nadir Alparslan Bey'e de buradan şahsım ve memleketim adına teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki dönemlerde böyle bir kültür merkezimizi yakaladık. Bu atmosferi hep birlikte yaşayacağız. Daha güzel günler göreceğiz. Hepinize sağlık sunuyorum. Belediye Başkanı'nın iletmesini istediği çiçeği de Osman Hocama vermek için takdimde bulunacağım. Teşekkür ederim.
Biz de Özlem Hanım'a takdim edeyim bu çiçeği. Öncelikle ben değerli Çerkeş halkına tekrar hoş geldiniz diyorum. Bu sıcak karşılama için de teşekkür ediyorum. Biz devlet tiyatroları olarak 81 ilimizde, Türkiye'nin her yerinde altyapısı uygun, atmosferi olan salonlarda, illerde, ilçelerde bütün oyunlarımızı sergilemekten zevk alırız. Şeref duyarız. Zaten bizim görevlerimiz arasındadır. İzninizle belirtmek istiyorum. Buraya gelmeden önce de Şirin bir ilimizde oynadık. Vardık. Küçücük bir sahneyle karşılaştık. Dedik, arkadaşlarımızla toplantı yaptık. Ya dedik, bizim dekorumuz buraya sığmaz. Oyunumuzu oynasak mı, iptal etsek mi? Sığmıyoruz. Sizin gibi değerli seyirciler gelmiş, salonumuz dolu. Dedik seyircilerimizi mutlu edelim. Dekorumuzun yarısını kurduk. Oyunumuzu elimizden geldiğince yine aksaksız oynamaya çalıştık.
Sonra geldik bu 8-10 bin nüfuslu Şirin Çerkeş'e. Geldik, bir baktık böyle kocaman bir salon. Altyapısı hazır, ufak tefek eksikleri olsa da yani içimiz açıldı. Şunun için söylüyorum, devlet tiyatrolarının bütün oyunları, uygun olan bütün oyunlarımız umarım bundan sonra Çerkeş'e gelmeye devam eder. Bu güzel salonu yapanların, emeği geçenlerin, başta sayın yöneticiler olmak üzere hepsine teşekkür ediyorum. Kurumum adına, devlet tiyatroları adına, arkadaşlarım adına, tiyatro sanatı adına gerçekten teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra Çerkeş'te yani her türlü oyunu izleme imkanı bulacaksınız. Tekrar hoş geldiniz, ayağınıza sağlık.
Evet, bu gece çok güzel bir atmosfer yaşadık. İnşallah bundan sonra da aynı atmosferleri yaşamaya devam edeceğiz. Nasıl Sinop'u mutlu bir kent olarak tarif ediyorlar. Bence artık bundan sonraki mutlu bir kent olarak Çerkeş'i göreceğiz diye inanıyorum. Sayın Başkanımın başarılarının devamını diliyorum. Hepinize iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Hocam çok güzel bir akşamdı. Duygulandık.
Vallahi ben çok duygulandım.
Yani Çerkeş'te şu tiyatroyu kaçıranlar üzülmeli.
Aslında bundan sonra işte Çerkeş Belediyesi sosyal ve kültürel belediyecilik anlamında çalışmalar yürütecek. Altyapılarımızı tamamladık. İnşallah sosyal, kültürel konularda daha çok güzel oyunlar gelecek buraya. Ki Osman Hoca da söz verdi. Bundan sonraki Necip Fazıl'ın inşallah reis oyununu getireceğiz Çerkeş'e.
İnşallah, inşallah. Bir adam diriltmek de o da çok güzel. Onu da istiyoruz hocam o zaman. O da bizim isteğimiz olsun.
Teşekkür ederim.
Ramazan Göktepe ile beraberiz. Çok güzel bir geceydi. Neler diyeceksiniz?
Aynen. Aynen. Böyle bir ortamda, böyle bir şeyde çok güzel bir geceydi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bundan sonra devamını inşallah gerçekleştireceğiz. Herkesi bekliyoruz. Güzel ortamda herkesin bulunmasını tavsiye ediyoruz.
Belediye meclis üyesi olursanız artık bu da sizin bir göreviniz artık. Biz her ay isteriz böyle tiyatrolar.
İnşallah. İnşallah. İnşallah elimizden geleni yapacağız. İnşallah.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.